Daima daha kuvvetli, daima daha refahlı, hür ve müstakil Türkiye. Ne yazık ki vatan yirmi beş ilk kanun gecesi sabaha karşı yüreğinden bir yarayla kanadı. Şirin şark vilayetlerimizden mühim bir kısmı bir tabiat zulmüyle böyle birdenbire gölgelendi. Geçen yıl trenin çelik kolu Erzincan'a uzanmış, bu güzel vatan parçasının vatana olan hasretini dindirmiş, ona kan ve kuvvet vermişti. Yalçın Munzur dağlarının etlerinde tabiata karşı adeta meydan okuyarak büyüyen, gelişen, kuvvetlenen Erzincan'ı büyük bir istikbal bekliyor. De Ordu Dairesi. Temiz manzaralı, güzel ve mesut Erzincan. Halbuki şimdi bu mamurenin üzerinde bir toprak ve moloz yığını örtülüdür. Tabiat sanki muhteşem bir yumrukla koca şehri yamyassı etmiş ve taş üzerinde taş bırakmamış, gövde üzerinde baş bırakmış ama ne gövdede ne de başta can bırakmamış. İşte bir zavallı yürüyor. Nereye gidiyor? Şimali, şarkı, cenubu, yani hiçbir mabedi olmayan şehirde nereye gidiyor? Ankaz kaldırılıyor. Harabeler düzeltiliyor. Bir yaralı çıkarılıyor. Bir bedbaht, bin bedbaht aranıyor. Kar hala hırsını dindirmedi. Hala ankaza kefen olmak istiyor. İşte müddi umumi. Mahkumların başında sağ sola emirler veriyor. Müddi umumi kar altında çalışıyor. Cemiyete karşı işledikleri ufak kusurların cezasını çeken zavallı mahkumlar şimdi tabiata namus dersi vermeye uğraşıyorlar. Ankaz kaldırılıyor. Bir yaralı, bu yaralı mı? Bacakları donmuş, donmuş bir yaralı. Belki vücudu donmuş, yarınki bir topraktır. İmdat! Fakat bu sesi bütün Türkiye duymuştur. İmdada koşmaktadır. İşte ilk tren. Bu müthiş tabiatı yararak imdada koşuyor. İşte ilk tren geliyor. Yalnız istasyon kalmıştır. Ya istasyon da olmasa? Bütün halk, bütün yaşayanlar yahut yaşamaya takat gösterenler burada toplanmışlar. İmdat zamanında yetişmiştir. Çadırlar görüyorsunuz. Bu çadırlar felakete uğrayanları koruyacak ilk Kızılay çadırlarıdır. Kızılay, kanlı tabiat üstünde nurlu bir ışık halinde doğmuştur.
Bu çadırlar ileride kurulacak mamurelerin birer hevesidir. Yeni hanumanlar buradan fışkıracak, buradan genişleyecektir. Kızılay'ın hemşireleri şimdi bir yaralıyı değil, bir yaralı vatan parçasını sarıyorlar. Fakat zalim kar, hala kar, hala kar, lapa lapa kar. Bu viraneler altında acaba hala nefes alan vatandaş var mı? Fakat bu harabeler en kısa bir zaman içinde bir mamure olacaktır. Şimdi taze cenazeler taşıyan bu arabalar çok kısa bir zamanda taze gelinleri taşıyacaktır. Bu kerpiç yığınları üstünde beton binalar yükselecek. İşte milletimizin Erzincan'a en candan alakasını gösteren ilk deliller. İlk çadırlar. Bu çadırlar gittikçe büyüdür. Artık bu çadırlar zelzeleye meydan okumaktadır. Bu çadırlar betonun ilk hücreleridir. Her şeye rağmen insan kudretini alkışlayalım. Her şeye rağmen vatandaş hamiyetini alkışlayalım. İşte çadırlar kurulmuştur. Harabeler ve ankaz altından kurtarılan eşyalar bu çadırlara yerleştirilecektir. Hayat bu. Cephe boyunda vatan kurtaran çadıra itimadımız olsun. Çadır burada da hayat kurtarmaktadır. Tekrar gara dönüyoruz. Gar ana baba günü halindedir. Gözyaşını yorganına silen bir vatandaş. Bu ıstıraba bir mendil kafi değil ki. Kafi olmadığı için bir tek mendil yok zaten. İşte bir yavru. Belki annesi gelir diye bekliyor. İlk yaralı treni Erzincan'dan hareket ediyor. Yaralılar taşınıyor. Aman dikkat! Aman dikkat! Bir yeri incinmesin. Türk tabiattan çok daha rahimdir. Bu ıstırap levhasını hangi ressam temsil edebilir? Hangi şair hissedebilir? Hangi teessür anlatabilir? Vagona insan külçeleri yerleştiriliyor. Vagonlar insan yığınlarıyla dolu. İlk hasta treni hareket ediyor. İlk ıstırap katarı, fakat bu ıstırap katarı hayatta koşuyor. Bütün Türkiye bunlara yardım için seferberdir. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için. Bu döviz tahakkuk etmiş. Sıcak bir çay, bir tas çorba. Kaç gündür sıcağı yalnız yangında gören vücutlar, sıcağı şimdi artık milletin şefkatli göğsünde hissetmeye başlamışlardır. Küçük çocuklar çaylarını içiyorlar. Gözlerine per geliyor. Çay, Erzincan'ın sevgili içkisi. Fakat ne yazık ki semaver şimdi belki Erzincan'da annesinin veya ablasının koynunda kalmıştır.
Yollardaki garlarda yaralıların ilk pansumanları yapılıyor. Yaraya merhem sürülüyor. Bu merhem yaralı vatanı elbette iyi edecektir. Şimdi hastanelerdeyiz. Yaralılar Ankara Numune ve Cebeci hastanelerinin müşfik kucağına alınmıştır. Burada hepsi en iyi ihtimamı göreceklerdir. Çünkü üzerlerine yalnız doktorlar değil, bütün bir Türkiye titriyor. Şu hakikati görelim. Güneş girmeyen yere doktor, beton olmayan yere alçı girer. Küçük yavruya bakın, tosun gibi yavru. Tokat, yazık bu güzel Tokat'a. Ne olmuş bu canım memleket? Orası bir harabe halindedir. Şimdi Amasya'dayız. Burası da eskiden bir mamureydi, burası da hayattan nasibini alıyordu. O da tabiatın o müthiş yumruğu altında yamru yumru oldu. Ankaz, bu ankaz bir saadetin cesedidir. Bu bir alay kumandanıdır. Yedi kişilik ailesini bir saniye içinde kaybetmiştir. Gözlerinde yaş kalmamış, yalnız artık alnı terliyor. Yanakları Amasya elması gibi yumuk, tosun bir yavru. Onun da annesi gibi ayakları kırılmıştır. Fakat Kızılay onu kırık ayaklarıyla Ankara'ya kadar gitmiştir. Mazi bir kırık ayaktır. Fakat istikbal dinç ve kuvvetlidir. Istırabın da artık bir haddi var. Istırap istihlak edilmiş ve bitmiştir. Yaralıların yüzleri artık sadece birer ıstırap heykelidir. Donmuş bir acı, o kadar. Acıyla, bedbahtlıkla gerilen hatlar artık düzelecektir. Bütün Türkiye ve bütün insanlık dünyası felaketzedelere yardıma koşmuştur. Her taraf seferberdir. Ellerinde olanlar ellerindekini, sırtında olanlar sırtındakileri vermiştir. Felaketzedeler için her ev bir dikiş evi olmuştur. Verecek bir şeyleri olmadığını görünce nişan yüzüklerini çıkarıp Kızılay'ın boynu bükük hilaline takan vatandaşların önünde hürmetle ve tazimle eğilelim. Felaket mıntıkalarına doğru yardım hisle, kalple, maddeyle ekspres halindedir. Herkes dikiş dikiyor. Evlerde, enstitülerde, hususi binalarda, parti teşekküllerinde bütün Türk kadınlığı sefer. Bu seferberlik karşısında çekemez kürenin sırtı bu tabutu cesimi. Bu eşyalar çıplak vücutları örtecektir. Herkes bir hırka, bir lokmanesi varsa veriyor. Milli tesanüt, milli birlik. Erzincan yıkıldıysa, Tokat harap olduysa, Amasya çöktüyse milli birlik yaşıyor. Fedakarlık yaşıyor.